Selamünaleyküm benim içi güzel kendi güzel kuzularım. Gününüz hayır olsun inşallah. Kuzular, ne yaptık bir önceki videoda sizinle? Terim, sabit terim, katsayılar, değişkenler, bunlar üzerine beraber konuştuk. Şimdi bununla ilgili soru çözeceğiz. Hatta ilk videonun sonunda bu soruyu size gösterdim ve dedim ki lütfen videoyu durdur ve kendin yapmaya çalış. Eğer hala yapmadıysan lütfen videoyu durdur. Durdur videoyu. Tembellik yapmak yok, üşenmek yok. Kendin için çalışıyorsun şu an ve konuyu anlamak için beraber soru çözmemiz çok önemli. Tek başına soru çözmeye çalışman çok ama çok önemli. Hadi bakalım sen videoyu durdur. Ben yavaş yavaş anlatmaya başlıyorum. Sen de videoyu devam ettirip cevaplarında kalite kontrolünü yaparsın. Şimdi ilk önce bu cebirsel ifadelerin neyini istiyor benden? Terimlerini, daha sonra terim sayısını, katsayılarını ve sabit terimlerini bulmamı istiyor. Hemen bakıyorum, terim neydi? Artı ve eksilerle birbirinden ayrılan ifadelere deniyordu. O zaman bunun terimleri neydi kuzular? 2x ve eksi y'ydi. 2x'in başına artı 2x de diyebilirdik. Normal 2x de diyebilirdik ama eksi ise eğer eksi olduğunu belirtmek zorundaydık. Kaç tane terim var burada? 2x ve eksi 7'den 2 tane terimimiz var. Hatta şöyle yazalım. 2 tane diye. Peki bunun katsayıları nelerdir? Katsayı neydi? Terimlerin başındaki rakamlardı. 2x'in başındaki katsayımız 2. Eksi 7 zaten sabit bir terim olduğu için cevabını da verdik. Bunun katsayısı eksi 7 idi. Sabit terim dediğimiz zaten neydi kuzular? Bu iki tane terimden içinde değişken olmayan, harf olmayan, bilinmeyen olmayacak. Bakıyorum burada x var. Diğerinde sadece eksi 7 olduğu için bunun sabit terimi nedir kuzular? Eksi 7'dir. Şimdi şuna beraber bakalım. 3x eksi 4y artı 6. Hemen terimlerini buraya yazıyorum. 3x bir terim, eksi 4y bir terim. Bir daha hatırlatıyorum. Artı 6 da diyebilirim. Direkt 6 da yazabilirim. Eksi olmadığı sürece, negatif olmadığı sürece ister artısını yaz, ister yazma, zaten artı olduğunu bilirsin. Kaç tane terimi var burada bunun? 3 tane terimi var. Hemen katsayılarını beraber yazalım. Şuradan artı 3 geliyor, yani 3. Burada eksi 4 yazmak zorundayız negatif olduğunu ve artı 6. Sabit terim dediğim neydi benim? Terimlerin içerisinde değişken olmayan, sadece sayı olan. Bakın burada da ne var? Artı 6. O zaman sabit terimi artı 6. Sadece 6 diye de belirtebilir. Buna bakıyorum, C var. Artı 2E var. Bu arada sen de kalite kontrolünü yap. C ve 2E bunun terimleridir. İsterse artı C ve artı 2E de diyebilir. Bunu unutma. 2 tane terimi var gördüğün gibi. Peki bunun katsayıları nedir? Hüptireyim. Bu C'nin başında bir tane 1 olduğunu biliyorsun aslında bu 1C'dir. O zaman bunun bir tane katsayısı 1. İkinci terimin katsayısı da 2'dir. Katsayıları 1 ve 2 olacak. Peki bunun sabit terimi hangisi? Bakıyorum. Bir tane terimi C. İkinci terimi 2E. Sabit terim olabilmesi için İçerisinde değişken olmaması lazım. Bak iki terimine de baktım, içerisinde değişken var. O zaman bunun sabit terimi yok. Şimdi şuna bakalım beraber. D şıkkına 4m eksi 5n artı 6p ve eksi 9 bakın. Artı ve eksilerle birbirinden ayrılan kısımlar 4m eksi 5n artı 6p ve eksi 9 yaptık. Bunun kaç tane terimi var? 4 tane. Hemen katsayılarını beraber sizinle yazı verelim bunların da. Bakın 4. Artı 4 de yazarım. 4 de yazarım. Eksi 5. Eksisini yazmak zorundayım. Artı 6 yani 6 ve eksi 9 bunun katsayılarıdır. Her bir terim için bir katsayı. Sabit terimine baktığımda direkt artık yapıştırıyor olman gerekiyor. Sabit terimi burada eksi 9'dur. Çünkü içerisinde değişken yok. Şimdi şuna bakalım. 7x eksi 8y. Hemen yazıyorum hüptiriklerim. 7x bir terim, eksi 8y de bir terim. Kaç tane terimi var bunun? Gördüğünüz gibi 2 tane terimi var kuzular. Hemen beraber katsayılarını yazalım. Bunun katsayısı, birinci terimin katsayısı 7. İkinci terimin katsayısı da eksi 8'dir. Peki bunun sabit terimi var mı? Yani terimler içerisinde hiç değişken olmayan bir terim var mı? Yok. O yüzden bunun sabit terimi yok üptelik. Sakın atlama, sakın ilerleme. Üf hocam tamam anladık, biz biliyoruz bunları, yapma. Unutma, tekrar her zaman iyidir. Matematikte pratik yapmak, tekrar yapmak çok önemli. Şimdi şuna bakıyoruz. 1 ve eksi 4a var. Hemen yazıyoruz. 1 ve eksi 4a. Yani iki tane terimimiz var bizim. Peki bunun katsayılarını beraber yazalım kuzular sizinle. Bu 1 bir katsayıdır. Eksi 4a'nın terim katsayısı da nedir? Eksi 4'tür. Peki bunun sabit terimi hangisidir? İki tane terimi var. Hangisinde değişken yok? Hangisinde harf yok? Hangisi sadece rakamlardan oluşmuş? 1. Demek ki bunun sabit terimi 1 ya da artı 1 de yazabiliriz. Şimdi buna bakıyorum. 9, eksi 5y ve artı 6z. Hemen yazıyorum. 9 bir terim, eksi 5y bir terim ve artı 6z ya da direkt 6z de diyebilirim bir terim. Demek ki 3 tane terimi var. Peki bu terimlerin katsayıları nedir? Bununki 9 zaten kendisi. Eksi 5y teriminin katsayısı eksi 5. Artı 6z teriminin katsayısı da artı 6 ya da direkt 6 da yazabiliriz. Peki bunun sabit terimi hangisidir kuzular? İçerisinde 3 tane terim var. Hangisinde harf yok? Hangisinde bilinmeyen yok? 9'da. Demek ki bunun sabit terimi 9. Dediğim gibi artı 9 da yazabilirim. 9 da yazabilirim hepsini. Şimdi şuna bakalım. Bunun bir tane terimi var. Artı eksi hiçbir şey yok. X kare. Demek ki sadece bir tane terimi var. Peki Bunun katsayısı nedir? Ne dedi kuzular? Bunun başında bir tane 1 çarpı x kare var. Hiçbir şey yok diyemezsin. Katsayısı olmak zorunda. 0 da diyemezsiniz. Eğer 0 olsaydı zaten bunun sonucu 0 olduğu için hiç yazılmazdı. Eğer başında 2, 3, 5 hiçbir şey yoksa bil ki bunun katsayısı 1 olmak zorunda. Tamam mı kuzular? Bunun katsayısı 1'dir. Gördüğünüz üzere tek bir terim var ve bu da değişken içeriyor. O yüzden sabit terimi yoktur. Şimdi soru çözmeye devam edelim bakalım. O soru çözmeye başlamadan önce son göstermem gereken şeyi göstereceğim size. Ne yaptık biz? Sabit terimi öğrendik, terimi öğrendik, değişkeni öğrendik, katsayıyı öğrendik. Başlıkta ne var bir de benzer terim kavramı var kuzular. Aynı değişkene sahip terimlere biz benzer terimler diyoruz. Tamam mı kuzular? Benzer terimler diyoruz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şimdi iyi izleyin bunu. Aynı değişkene sahip terimlere benzer terimler denir ancak burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da ne? Şimdi bakın. 2x ve 3x'e baktığımda bunun değişkenleri nedir? X ve bunun da değişkenleri x'tir. Bunların üzerinde herhangi bir x kare, x küp herhangi bir şey var mı? Yok. İkisi de x. O yüzden biz buna evet deriz. Bu bir benzer terimdir. 2x ve 3x ikisi de benzer terimler olurlar. Şimdi şuna bakalım beraber. 3a kare ve 5a kare. Kuzular ikisinin de değişkeni a ve ikisi de bakın ne halde? Kare halinde. A kare ve a kare. O yüzden bunları da ben benzer terim olarak kabul ediyorum. Dikkat ederseniz katsayıları 3'e 5'e hiçbir şeye bakmıyorum. Sadece değişkenlere bakıyorum. Şimdi bunun değişkenleri nedir? X çarpı y. Burada da x çarpı y. 3xy ve xy. İkisinde de xy'ler olduğu için evet. Bu da benzer terimdir. Tamam ama hocam benzer terim ne derseniz bakın şimdi örneğimizi izleyin kuzular. Şimdi bakın burada ikisinde de a var değişken olarak ama bu a kare, bu a. İkisinin de a olması lazım ya da ikisinin de a kare olması lazım ki bunlar benzer terimler olabilsinler. O yüzden bunlar benzer terim değildir. Çünkü ikisinin değişkeni aynı ancak birisi a kare, diğeri a olduğu için olmuyor. Şimdi buna bakalım beraber. Bunun değişkeni x, bunun değişkenleri x, y. O yüzden ne diyeceğim ya kuzular? Bunlar da kesinlikle ama kesinlikle benzer terim değiller. Şimdi bakın şuna bakıyorum kuzular. X, y kare. Bu da x, y kare. Bakın x'lerin üzerinde hiçbir şey yok. Y kare, y kare. İkisi de x, y kare, x, y kare olduğu için biz yine bunlara ne diyeceğiz? Benzer terim diyeceğiz. Ama buna bakarsam eğer x, y kare olmuş bu. Bu x kare y olmuş. Bakın ikisinin de değişkeni x, y. Ama kare ise kare, küpse küp. Bunların hepsinin aynı olması gerekiyor. Burada baktığım zaman bu x, y kare, bu x kare y olduğu için bunlar da benzer terim olamaz. Şimdi buna bakarım beraber. İkisi de a kare a kare olduğu için ne olacak kuzular tabii ki?
Bunları da benzer terim olarak kabul edeceğiz. Buna bakalım. Bu A kare, bu B kare. Zaten birisi A, birisi B olduğu için baştan kaybediyor. Bunlar da benzer terim değildir. Ama zaten bununla ilgili şimdi bir sürü örnek çözeceğiz sizinle. Şimdi kuzular, hiper zeka yayınlarından çok güzel bir örnek var. Bana diyor ki aşağıdaki sayı ve harflerdeki benzer terim bulunan cebirsel ifadeleri eşleştiriniz diyor. Bakın burada yukarıda sayılar var. Aşağıda harfler var. Ne yapıyorduk? Hemen videoyu durduruyoruz ve kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Kolay. İşte bir A mı B mi C mi hemen çat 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 eşleştireceksin. Unutma bunu. İçerisinde benzer terim bulunan cebirsel ifadeleri eşleştireceğiz. Şimdi izleyin. 3x ile eşleştireceğim. Burada benim değişkenim nedir? X. O zaman sadece x olan bir şey arıyorum. Bu değil. Bu değil. Bakın kuzular, burada ne var? 8x var. O yüzden ne diyeceğim? 1 ve C bu ikisi birbirinin benzer terimidir. Bu 3x, bu 8x artı 3. Ama sonuçta 8x ile 3x bunlar birbirinin benzer terimleridir. Peki şimdi şuna bakalım. 4xy'ye bakalım. Xy olduğuna göre neye bakmam lazım? Yine xy'ye bakmam lazım. Ama üzerinde x kare y kare hiçbir şey olmayacak. Bu xy olduğu için benim arayacağım da xy olacak. Mesela bu olur mu kuzular? Olmaz. Çünkü neden? Bakın bu x kareye. Bu olur mu? Olmaz. Bakın bu y x kare. Kabul etmiyoruz kesinlikle bu şekilde. Ne olması lazım? Bu x y ise benzer teriminin de x y'li olması lazım. O yüzden 4xy ile 6xy bunlar benzer terimlerdir. Şimdi şuna bakalım. X kare y ile bir benzer terim arıyorum. O zaman bulmak istediğim şeyin de x kare y'li olması lazım. O da gördüğünüz gibi Denizli olacak. Devam edelim. X kare sadece x olacak ve x kare olacak. Bakıyorum kuzular, sadece x kareli herhangi bir şey var mı? Yok. O zaman bunun maalesef benzer terimi aşağıda yok. Devam edelim. Şuna bakalım. 7x küp. Sadece ne olması lazım? X küp olması lazım. Bakıyorum bu y. Bu y x kare. Bakın kuzular, bu x küp bölü 2 demiş. Bölü 2 olur, çarpı 3 bölü 7 olur. Hiç fark etmez. Önemli olan değişken. Dedik ya, katsayılara bakmıyoruz. Değişkenin burada x küp, burada x küp olduğu için tamam. Bunu da hallettik. Şimdi son olarak şuna bakalım. Eksi 3y. Sadece y olması gerekiyor değişkenimin. O da gördüğünüz gibi bıldırcında olduğu için 6'da b olması lazım. Bunun ve bunun bu değişkenlerin benzer terimleri maalesef bunların arasında yok. Renkli şekilde de eşleştirmesini yaptık. Umarım sizinki de doğru çıkmıştır.
Şimdi hiperzekadan bu soruya bakalım beraber. Yukarıda verilen kartın üzerinde cebirsel ifadelerden benzer terimli olan kutucuklar boyanırsa kağıdın son görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Şimdi ne yapmam istiyor kuzular benden? Benzer terimli olan kutucukları boyamamı istiyor. Şimdi bak beraber bakalım kuzular sizinle. Hatta ben şöyle yapayım. Kalemimin boyutunu da değiştireyim. 4x kare ile x kareli olan ne var burada? Bakın 3x kare var. O zaman bunlar nedir? Benzer terimli olduğu için bunu boyarım ben. Başka ne var bakalım? X kare z'li herhangi bir şey var mı? Bakıyorum x kare z'li yok. Bakın burada z kare x var. Karıştırmayın. Bunlar gitti. Peki y'li herhangi bir şey var mı? Y. Sadece y'li olan var. Bakın bu 12y. Bu eksi 8y. Bunlar da benzer terimli. Peki AB bu A kare B. O yüzden bunlar olmuyor. Bu da AB olsaydı, A kare olmasaydı bunlar da benzer terimli derdim o zaman. Şimdi baktığım zaman o zaman ne olacak kuzular? Şura, şu ikisi ve buranın boyalı olması gerekiyor. O da cevabımız demek ki neymiş? Denizli. Şimdi genel tekrar yapmanın vakti geldi. Hiper zekadan bu soruya beraber bakalım. Yukarıda verilen cebirsel ifadesi ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi kuzular bakın 3 değişkenlidir demiş. Değişkenlerine bakıyorum bunun. X var sadece, bir de Y var değil mi? X ve Y'dir bunun değişkenleri. 3 değişkenli değil, 2 değişkenlidir. Tamam mı? X kare ayrı bir değişken mi? Hayır. Değil. Tamam, bunlar benzer terim değil ama X burada benim değişkenim X, bilinmeyenim X, bilinmeyenim Y. Sadece X ve Y olduğu için bunun sadece 2 tane bilinmeyeni vardır kuzular. Diğerlerini bilinmeyen olarak ya da X kareyi bilinmeyen olarak almıyoruz. Sabit terimi 5'tir. Hemen bir terimlerini çizelim. 4x kare artı 3x eksi 2y ve eksi 5 bunun terimleridir. Şimdi baktığımız zaman kuzular ben ne derim burada? Bu, bu, bu bunlar değişken içerdiği için bunlar sabit terim değildir. Sabit terimi nedir? Bunun eksi 5'tir. Bu da yanlış. Cevabımın ne olması gerekiyor burada? Eksi 5 olması gerekiyor. 5 değil, eksi 5. Peki katsayılar toplamı 0'dır. Bakalım katsayılarına. Katsayıları 4. Sonra 3. Sonra eksi 2. Sonra eksi 5'tir. Hadi beraber toplayalım. 4, 3 daha 7. 7'den 2 çıktı 5. 5'ten 5 çıktı 0. Doğru. Katsayıları 0'dır. Terim sayısı 3'tür demiş. Yanlış. Gördüğünüz gibi 4 tane terim olacak. Demek ki cevabımız neymiş kuzular? Ciputi.
Şimdi bir tane daha soruya geldik. Arı Yayınlarından. Videoyu durdurmadıysan hemen durdur. Üşenmek yok. Uf hocam hiç yapamam falan demek yok. Unutma, hepsi senin iyiliğin için. Beraber bakalım. Yukarıda verilen cebirsel ifade için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. 3 terimi vardır diyor. Hemen terimlerini yazalım. 4A artı 3B artı C ve artı 4. 4 tane terimi vardır. Bu gitti. Sabit terimini soruyor bana. Kuzlar sabit terim neydi? İçerisinde A, B, C olmayan sadece sayı olan da bunun sabit terimi artı 4'tür. Hayır, gitti bu da. Katsayılar toplamı 12'dir diyor. Hemen katsayılarını yazalım beraber. Bunun katsayısı 4. Bunun katsayısı 3. Artı 3 de diyebilirim. 3 de zaten artı bunlar. Bunun katsayısı artık biliyorsunuz bunu 1. Bunun katsayısı da 4'tür. Toplarsak eğer 4, 3 daha 7, 1 daha 8, 4 de hepsi artı olduğu için bakın topluyorum. 12'dir doğru. Değişkenleri A ve B'dir demiş. Bu yanlış. Neden kuzular? Değişkenleri A, B ve C olması lazım. Çünkü C de burada bilinmeyenlerden, değişkenlerden. Demek ki cevabımız Ciputi'ymiş. Şimdi bu soruyla devam edelim. Videoyu durdurmayı unutmayın. Lütfen unutma. Yukarıda verilen cebirsel ifade için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Benden terim sayısını, katsayıları, değişkeni, sabit terimi bulmamı istiyor. Hemen yapıyorum. 5A bir terim, eksi 5, eksi BC bir terim, B çarpı C yani bir terim, artı 2 bir terim. Hatta şöyle yapacağım, ben terimlerini şuraya yazıyorum. 5A bir terim, eksi BC bir terim ve 2 artı 2 de diyebilirim, demeye de bilirim bir terim. Demek ki terim sayısı 3 olacak. Denizli'yi şutladık. Katsayılarını soruyor benden. Hemen bakalım. Bunun katsayısı 5. Bu BC olduğu için kuzular nedir? Bunun başında bir 1 vardır. Bunun katsayısı eksi 1 olur. Başında eksi olduğu için bu zaten sabit terim kendisi olduğu için artı 2. Yani 5, eksi 1 ve 2 olması lazım. Zaten gördüğünüz gibi sadece bir şık var. Yine de teyit edelim. Değişkenleri nedir? Yani bilinmeyenleri A, B ve C'dir. Evet, doğru. Sabit terimi de nedir? İçerisinde hiç değişken olmayan terimde o da 2'dir. Demek ki cevabımız bıldırcınmış. Çanta Yayınlarından bir soruyla devam ediyoruz kuzu. Hızlı bir şekilde. 2y cebirsel ifadesine benzer olanları daire içerisine alın diyor. Direkt neye bakacaktık? Değişkene, y'ye bakacaktık. Yani sadece değişkeni y olan y kare, yt, yz, ya ekstra hiçbir şey olmayanların hepsi benzer terim olacaktı. Bakıyorum 10y eksi 3y. Bak bu olmaz. Neden? Y'nin yanında t var değişken olarak. Mt demiş. Y yok ortada. Bu da olur. Sakın bunun farklı işte hocam bu ama eksi y bölü 2 falan hiç önemli değil. Y olması bizim için yeterli. Sadece y olması. Burada da yz olduğu için tabii ki ne oluyor kuzular? Olmuyor. Şimdi devam edelim bir sonraki soruyla.
Diyor ki eksi m bölü 2 cebirsel ifadesine benzer olanlar. Burada benim değişkenim nedir kuzular? M. Yani sadece m olanlar direkt bununla benzer terim oluyor. Burada n var, n var. Bu olmaz. M kare çünkü sadece m olmasını istiyorum. Bu da mn olduğu için olmaz. Demek ki sadece eksi m bölü 2 cebirsel ifadesine benzer olanlar m ve 4m'ymiş. Bu kadar. Şimdi arı yayınlarından bir soruyla daha devam edelim. Aşağıdaki şekilde benzer olan terimler oklarla gösterilmiştir. Buna göre soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelebilir diyor. Bu arada bence videoyu durdurmadın. Unuttun yine, videoyu durdur ve soruyu önce kendin çözmeye çalış. Ben devam ediyorum. Şimdi kuzular beraber bakalım. 3a kare, a kare tamam. 2y, 9y, eksi 5a, 5a yapmış. Eksi 3c kare, eksi c kare diye bu şekilde ne yapmış? Benzer terimleri eşleştirmiş. Benden ne istiyor? Eksi b kare ile bunun benzer terim olmasını istiyor. O zaman buradaki çuvaldaki soru işaretinde b kareli bir şey olmak zorunda değil mi? B'li bir şey de değil, b kareli. Çünkü ben bununla benzer terim olmasını istiyorum. Bunları şutluyoruz. Bakın b kareli sadece Ciputi var. O yüzden buraya sadece 3b kare gelebilir. Bu kadar. Videomuz burada bitti kuzular. Bir sonraki cebirsel ifadeler videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamette kalın. Arayı bence çok açmayalım. Bir 20 dakika kadar mola verin. Sonra bir sonraki videoya hemen geçin. Ve şu cebirsel ifadeler konusunu bitirelim. Çok güzel sorular hazırladım size konularla alakalı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın beceri temelli testinden de sorular çözeceğiz sizinle birlikte. Ve konuyu çok güzel kavrayacağız inşallah. Allah'a emanetsin. Selamette kal. Seni çok seviyorum.